Merhaba arkadaşlar. Özellikle Vibe Coding yapanların beklediği Google Antigravity isimli programı sizlerle birlikte denemiş olacağız. Google Antigravity özellikle Gemini 3 ailesi tanıtıldıktan sonra herkesin merakla beklediği bir araç oldu. Bunu birden fazla işletim sistemine indirip deneyebilirsiniz. Özellikle VS Code tabanlı olması ile birlikte muhteşem bir IDE olarak karşımıza çıkıyor. Burada sadece Gemini 3 değil, birden fazla dil modelinin desteğinin olduğunu da görmekteyiz. Yine biraz özelliklerine baktığımızda yapay zeka desteği ile birlikte hızlı bir şekilde vibe coding yapabileceğinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Arayüzü dediğim gibi VS Code'a benziyor. Zaten onu temel alıp da geliştirilen bir IDE. Şöyle bazı özelliklerine baktığımızda bazı görünümler hoşumuza gitti aslında burada. Şimdi bunu biraz indirdik ve bir denemek için hemen başlayalım. Evet, şimdi karşımıza böyle bir ekran geldi arkadaşlar. Şimdi ben Antigravity'de ileri tuşuna basacağım. Evet. Burada birden fazla şey yapabilirsiniz. IDE'den içeri aktarma yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben yine doğrudan Start Fresh diyeceğim. Evet. Karşımıza bir tema seçimi geldi. Ben burada bir şey değiştirmeyeceğim. Devam edeceğim. Evet. Burada Recommended olarak işaretlemiş olan yeri bırakıyorum. Varsayılan olarak devam edeceğim. Burada bazı özellikler var. Buna da devam etmem gerekiyor. Evet. Şimdi en son Google ile giriş seçeneği var. Şimdi Google ile giriş seçeneğine hemen tıklayayım. Ondan sonra videoyu kaldığım yerden devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir.
Evet arkadaşlar, şu an Antigravity'nin bazı koşullarını kabul etmemiz gerekiyor. Google ile girişimizi yaptık. Ve karşımıza gördüğünüz üzere Antigravity geldi. Şimdi ise bir tane uygulama yapmak isteyeceğimizi belirtelim. Şöyle güzel bir tane 3 boyutlu bir kurumsal site oluşturalım mesela. Özelliklerine tıkladığımızda ürünler karşımıza çıksın. Böyle bir site isteyelim. Bakın nasıl, nasıl bir şey yapacak. Şimdi burada çeşitli dil modelleri var. Buradan değiştirebiliyorsunuz ayrıca. Mesela ben buradan Gemini 3 Pro yüksek olanı seçtim. Özellikle plana baktığımda ise düşünsün yani biraz. Evet. Şimdi buradaki prompt alanımızı görüyorsunuz. Yine IDE'yi incelediğimizde VS Code ile aynı olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Ona benzer bir arayüzü var. Aslında onu temel alıp da geliyor zaten. Genel olarak VS Code ile buradaki arayüz aynı zaten.
Şimdi ise bir tane prompt yazalım. Bakalım nasıl bir şey oluşturacak. Önce open folder diyeceğiz. Bunu kabul edelim. Şöyle. Şimdi bir tane uygulama yapmasını isteyeceğiz. Buradaki Antigravity arayüzünün yüklemesini bekleyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir prompt yazdım. Bana bir tane Next.js uygulaması yap. Bir kurumsal alışveriş sitesi olsun. İçinde Material UI ve Lucid Glass tasarımı olsun. Ürün listeleme, ürün sepet yönetimi, yorum ekleme ve benzeri alışveriş sitesi özellikleri olsun. Kategoriler, satıcı profili, iletişim destek bölümleri de olmalıdır. Evet. Şimdi başlayalım. Bakalım nasıl bir şey yapacak. Şimdi buradaki düşünme sürecini görebiliyorsunuz. Düşünme süreci şöyle karşımıza çıkıyor zaten. Bu düşünme sürecinde öncelikle nasıl bir şey yapabileceğini bize düşünüyor. Burada karşımızda bazı şeyler çıkıyor. Bunu nasıl yapmak istediğini bize belirtiyor. Şimdi ise buradan istediğimizi bir tanesini seçeceğiz büyük ihtimalle. Evet. Buradan neyi nasıl yapacağımızı belirliyor aslında. Şöyle gösterelim hızlıca. Şu an bir hata verdi. Niye bu hatayı verdi bilmiyorum. Tekrardan şey yapalım. Evet, şurada yes diyeceğiz mesela. Evet, şimdi yes diyoruz arkadaşlar ve projemizi kodlamaya başlıyor. Şurada karşıda gördüğümüz üzere projemizin kurulumu için bazı terminal kodlarını çalıştırdı. Daha sonra ise projemizin bazı şeylerini bize karşımıza getirecek. Şöyle bazı özellikleri seçebiliyor muyuz acaba? Buna bakalım. Adım adım bunlar nasıl bize yapacağını gösteriyor. Burada terminal kodlarını kendisi çalıştırıyor. Şimdi projenin içinde kendi özellikleri kendi değiştirecek ve o zaman bakmış olacağız. Evet, Node modüle yüklüyor şu an. Yani vibe coding yapmak isteyenler için güzel bir fırsat. Uygulamamızı biraz yapmaya başlasın. Sonra sonucunu göreceğiz.
Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir.
Evet, şimdi dedim ki tamamdır. Şimdi geri kalan görevleri tamamlayabilirsin diye bir prompt göndereceğim. Çünkü kurulumu bizim için hızlı bir şekilde yaptı. Bakalım ne yapacak geri kalanında. Bunu bakmış olacağız. Özellikle burada birden fazla Gemini modelini seçebiliyorsunuz ya da Claude gibi, GPT gibi diğer modeli seçebiliyorsunuz. Burada projeniz konusunda size yardım ediyor. Hazır bir şekilde şimdi Material UI ve Lucid React gibi bazı özellikleri deniyor. Bunu adım adım tamamladığında bu da size tamamladığını gösteriyor arkadaşlar. Burada nasıl bir şey yaptığını, nasıl bir sistem yaptığını size tanıtıyor. Ne yapmak istediğini anlatıyor.
Şurayı detaylı bir şekilde incelediğinizde ise uygulama üzerinde neler yaptığını, neler yapmaya devam ettiğini size gösteriyor. Şurada durdurabiliyorsunuz ayrıca. Şimdi hazır bir koduna bakalım. Ne yapıyor mesela? Mesela bazı komponentleri yazmaya başladı. Düşünme sürecinde bazı kodlarını görebiliyorsunuz. Ne yaptığını. Şöyle baktığımız üzere. Evet, bu şekilde buradaki kodları düzenleyip hazır bileşenler oluşturup sizin karşınıza getirecek arkadaşlar. Şimdi ise materyal uyar tasarımını düzenlemeye çalışıyor. Birden fazla dosya oluşturdum mesela. Şurada görebilirsiniz. Baktığınız gibi. Yani uygulamayı kendisi oluşturuyor. İçerikleri kendisi düzenliyor. Planı kendisi oluşturuyor. Gemini 3 Pro yani High desteğiyle birlikte geliyor. Uygulamamızın bu şekilde yapıldığını görebiliyorsunuz. Evet. Şunların hepsini kabul ediyorum. Bu da kabul etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi geri kalan kısımları tamamlamasını isteyeceğiz. Kısımları da tamamla diyelim. Özellikle VS Code'daki GitHub Copilot kullananlar varsa bu tamamen aynısı diyebiliriz. Sadece biraz modeli farklı, o kadar. Geçi orada bir de yine Gemini 3 Pro kullanabiliyorsunuz. Biraz daha devam edelim. Bakalım ne yapacak şimdi. Bakın böyle mesela bazı dosyalar oluşturdu, bazılarını düzenledi. Yani bunu kendisi düzenlemeye kendisi karar veriyor, oluşturmaya kendisi karar veriyor. Kurulumları kendisi yapıyor, neyi nasıl yapacağı kendisine karar veriyor. Böyle güzel özellikler var karşımızda.
Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir.
IDE'yi biraz tanıyalım. Şimdi burada bazı ayarlar bölümü görebiliyorsunuz. Neyi nasıl yapacağınız hakkında size bilgi veriyor. Bazı çalışma alanlarının nasıl değiştiğini buradan takip edebiliyorsunuz. Yani yapay zeka nerede nasıl değişiklik yapıyor burada bakabilirsiniz. Burada Playground seçeneği var. Bununla birlikte özelliklerine baktığımızda mesela şurada Open Browser diye bir özellik var. Projenizi orada görüntüleyebilirsiniz. Ayarlar kısmı var yine. Burada yine Google hesabınız ile ilgili işlemleri görebilirsiniz. Ve arayüzü biraz baktığımızda şurada eklentileri görebilirsiniz. Uzaktan kontrol gibi seçenekler karşımıza geliyor. Burada debug ve run seçenekleri geliyor. Yine Git özelliği var burada. Dosya özelliği var. Burada da agent ayarlarınızı kontrol edebilirsiniz manager olarak.
Evet arkadaşlar, şu an projemizi çalıştırdım. Burada gördüğünüz üzere projemiz hakkında bazı özellikleri görebiliyorsunuz. Yani projemiz neredeyse tamamına yakın hazırlandı. Öncelikle şurada ürünlerimize bakalım. Kategorilerimize bakalım. Bununla birlikte bazı sayfalar tam olarak çalışmıyor. Tabii ki vibe coding yaptık. Çalışmasını tamamen beklememiz hata olur. Ama şurada bazı özellikler var mesela. Şöyle deneyelim. Şöyle rastgele deniyorum şimdi. Şöyle deniyorum mesela. Bakalım ne oldu. Tamam, bu da güzel. Daha sonra burada 4 tane ürün gözüküyor. Hesap gözüküyor mesela. Ürünlere bakıyorum. Ürün detaylarına bakıyorum. Sepete ekleme seçeneği gibi şeyler var. Satıcı profili gözüküyor şurada. Böyle genel özellikler var arkadaşlar. Alışveriş yapabiliyorsunuz burada. Yani vibe coding konusunda işinizi rahatlatabilecek bir ide. Tabii ki siz de kendi özelliklerinizi yaptığınızda, eklediğinizde daha güzel projeler oluşturabilirsiniz. Genel olarak şu tasarımı yapıp sizin işinizi hızlandıracaktır. Gerçekten bu özellik bakımından iyi. Yani ben baktığımda genel olarak tasarım bakımından ve ufak tefek hatalar olmasa kullanışlılık konusunda hoşuma giden bir proje yaptı bana. Ve bunu yaklaşık 10-15 dakikada falan biraz üzerine detaylı yaptığınızda daha güzel sonuçlar çıkacaktır. Bu konuda gerçekten güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Burada Google Antigravity'yi denemiş olduk. Yaptığımız bir projeyi size göstermiş olduk. Daha iyi videolar için kanalımızı izlemeye devam edebilirsiniz arkadaşlar.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.